Bir ıssız adada hayatta kalan bir robot. Hı. Kırıl. Kırıl lan. Kırıl kırıl lan. Aa, yeter, bu sefer şansın yok. Aha pil. Aha pil. Çok şanslıyım. Pil buldum, artık eve gidebilirim. Aa, lan. Lan ver onu bana. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan kaçma lan. Verdim. Kafam. Kafam. Aa, aa buldum kafam. Git onu al. Alıyorum. Aldım. İşte bu kadar. Aa. Hey bedenim. Gel beni bul. Gel bak buradayım. Hı, kaldır beni. Aferin. Oh be. Şimdi ben bunu alıp aracımı çalıştırmak için koyuyorum. Çalıştı. Artık tostum oldu. Finishing.